Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hamsi tava nasıl yapılır? Onun tarifini sizlerle paylaşacağım. Şu şekil boyun kısmında tutup işaret parmağın ucuyla karın kısmına daldırıp kendine doğru çıkarıyoruz. İşaret parmağın ucuyla karın kısmını şöyle temizliyoruz. Temizleme işlemine bu şekilde devam ediyoruz. Bir kaba boşaltıp su ilave ediyoruz. Su da bu şekilde temizleyeceğiz. Suyunun süzülmesi için bir süzgece boşaltıyoruz. Suyu süzülene kadar bekleyelim. Bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Şu şekilde karıştıralım. Tavaya bir fincan sıvı ekleyip kaşıkla şöyle her tarafa yayıyoruz. Bir bardak mısır unu bir tabağa koyuyoruz. Balıkları bu şekilde mısır ununu batırarak tavaya diziyoruz. Balıkları bu şekilde dizdikten sonra ocağa alacağız. Şimdi yüksek ateşte 8 dakika kadar pişirelim. Kızarıp kızarmadığına bakalım. Kızardıktan sonra bir kapak yardımıyla ters çevireceğiz. Çevirmeden önce fazla yağları alalım. Süzdüğümüz yağı tekrar tavaya koyacağız şu şekilde. Ters çevirdiğimiz balıkları tavaya koyup yüksek ateşte pişiriyoruz. Hamsilerimiz pişti ve servise hazır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Afiyet olsun.